Hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'dan kaleye yine sürpriz bir gelişme var. Ederson ve Alisson hayal mi? Galatasaray'ın kaleci arayışında sürpriz gelişme. Galatasaray yönetimi Ederson ve Alisson'un yüksek yıllık maliyetleri ve ciddi bonservis bedelleri nedeniyle kalecide rotayı değiştirebilir. Sarı Kırmızılar yeni bir stratejiyle hareket etme kararı aldı. Galatasaray Osimhen'den sonra kaleci pozisyonuna odaklandı. Sarı Kırmızılar bu hafta içinde kaleciyi bitirmek istiyor. Galatasaray Ederson ve Alisson gibi yüksek profilli kalecilere yönelse de her iki oyuncunun da maliyetleri engel. City Ederson için yirmi milyon euro bonservis talep etti. Pazarlıkla bu rakam düşse bile Brezilyalı için yedi sekiz milyon euroluk maaş beklentisi sorunu karmaşık hale getirebiliyor. Liverpool'un kalecisi Alisson'un da hem yüksek maaş talebi hem de kulübün bonservis beklentisi transferi zorlaştırabilir. Rota yeniden Yann Sommer'e